Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 14 Şubat 2024 Çarşamba. Dün Borsa İstanbul günü düşüşle kapattı. Ancak Gübretaş hissesi tavanladı. 197 lira 80 kuruş, %9,95 yani tavanla günü tamamladı. Tüm borsada 10. hacimli kağıt oldu. En hacimli 10. hisse oldu GUBRF. Gün içerisinde en düşük 186 lira 80 kuruşu gördü ki bu seans açılışındaki rakamdı. Gün içerisinde görmüş olduğu en yüksek seviye zaten tavanıydı ve tavanda da günü tamamladı 197 lira 80 kuruş ile. Ağırlıklı fiyat ortalaması gün bazında 191 lira 77 kuruş olarak gerçekleşti. Hacmi 26 milyon 295 bin lot oldu. Bunun da TL karşılığı 5 milyar 42 milyon lira olarak gerçekleşti. Hacimli bir tavan yaptı. Bu açıdan da olumlu. GUBRF özelinde gerçekleşen bir diğer olumlu gelişme daha var. O da MSCI endeksine alınması hissenin. Bu arada şu tavan rakamından da bahsedelim. 197 lira 80 kuruşta tavanda alım için bekleyen 2 milyon 855 bin lotu vardı. 13 Şubat 2024 Salı seans sonu itibariyle. Elbette bu lotlar, yani 2 milyon 855 bin lot tavanda bekleyen yarına direkt sirayet edecek anlamında değil ama güçlü bir tavan yaptığının bir göstergesi niteliğinde sayılabilir. MSCI endeksine geçelim. Dün akşam itibariyle MSCI Türkiye endeksine alınan hisseler açıklandı. Coca-Cola alındı ana endekse. Küçük ölçekli şirketler endeksine de 8-10 kadar şirket ilave edildi. Bunlardan biri de görüldüğü üzere Gübre Fabrikaları Anonim Şirketi hissesi GUBRF oldu. Gübretaş'ın bu endekse girmesi, hissesinin bu endekse girmesi de ayrıca olumlu fiyatlandı denilebilir. Ve bugünkü, daha doğrusu dünkü tavanı ile birlikte son 5 gündeki artışı hissenin %38'i buldu. Bilindiği üzere 130 liradan bu yana artık Gübretaş'ın toparlanması gerektiğini söylüyoruz. Çokça da videosu var kanalımızda, açıp izleyebilirsiniz. Yukarı gideceğini artık söyledik. 130'da, 140'da, 150'de ve tabiri caizse yüzümüzde kara çıkarmadı Gübretaş. Gelelim AKD'sine ve akabinde bundan sonra ne yapabilir? Bundan sonraki beklentimiz ne? Ondan bahsedelim.
Bugünün AKD'si, daha doğrusu bugünün deyip duruyorum, gece yarısını geçtiği için 14 Şubat çarşambaya girdik. 13 Şubat Cuma, 13 Şubat Salı gününün AKD'si bu arkadaşlar. Tavanda kapattığı günün AKD'si. A1 Kapital ilk sırada 432 bin lot almış nette yaklaşık olarak. Onu Ziraat ve Vakıf takip ediyor. 340 bin lot Ziraat, 330 bin lot Vakıf, 308 bin lot da Garanti nette alım yapmışlar. Info Yatırım 209 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 463 bin lot alım yapmışlar hisseden bugün. Satış tarafına baktığımızda daha çok kurumsal yatırımcıları görüyoruz. Kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumları görüyoruz daha doğrusu. Oyak Yatırım 592 bin lot satış yapmış durumda. BOFA 398 bin lot, Bank of America. Yatırım Finansman 383 bin lot, Gedik 265 bin lot, Marbaş 156 bin lot ve diğer aracı kurumlarda 288 bin lot hissede satış yapmışlar. Görüldüğü üzere alış tarafındaki diğer kalemi satış tarafının neredeyse iki katına yakın. Satış tarafında da Oyak, BOFA ve Yatırım Finansman çok ciddi lot satmış durumdalar. Üçünü topladığımız zaman %37, %65'in üzerine çıkıyorlar. Buna Gedik'i de eklediğimiz zaman neredeyse %80'leri buluyor. Alış tarafında ise %20'nin üzerinde bir tek A1 Kapital var görüldüğü üzere. Ziraat Vakıf Garanti %15 dolaylarında almışlar. Hisse bir miktar piyasaya dağılmış diyebiliriz. Bununla birlikte MSCI endeksine alınması ve tavanında 3 milyon lota yakın bekleyenle günü kapatması ise olumlu veriler. Yani AKD'si kısmi olarak negatif, diğer iki veri ise pozitif olarak söylenebilir. Peki 130, 140, 150'den buralar iyi seviyeler dediğimiz videolar kanalımızda duruyor. Açıp izleyebilirsiniz. Bundan sonra ne olur? Bir de burasına değinelim. Şimdi bilindiği üzere bu ise 400 liralardan buraya geldi. SPK Aralık ayının 18'inde, 2023'ün Aralık ayının 18'inde Gübretaş'ın bedelsiz sermaye artışı başvurusunu reddettiğini duyurdu. Şirket de bunu KAP bildirimi olarak açıkladı ve hisse 9 kez üst üste taban yaparak 380 liralardan 400 liralardan 130 liraya kadar sarktı şurada. Akabinde bir ölü kedi sıçrayışı ve yeniden bu sıçrayışın düzeltmesi ve buralarda 3-4 kere videosunu çektik tekrar tekrar Gübretaş'ın.
Onu da kanalımızdan izleyebilirsiniz onları. Ve ardından 143 lirada başlayan hareket 197.80'e kadar geldi. En son hafta sonu yaptığımız, çektiğimiz videoda 200 liraya kadar gidebileceğini söylemiştik. Ve 200 liraya geldi, dayandı şu anda. Eğer yarın da artı açarsa, ki muhtemelen artı açacaktır, 212.90'da önemli bir direnci var. Artık bu dirence yaklaşmış durumda. Burası kritik bir seviye. 292 212.90 üzerinde kapanış yapamazsa bu son 3-4 günün yükselişinin düzeltmesini yapmak isteyebilir. Velhasılı kelam 213 lira üzerinde hisseye girerken özellikle kısa vadede beklemek istiyorsanız, birkaç gün içerisinde alıp satmak istiyorsanız dikkatli olmakta yarar var. Zira 212.90'da önemli bir direnç var. 22 Aralık 2023 kapanışı, hafta kapanışı önemli bir seviye. Buranın üzerine atması durumunda tekrar yukarıya bir marj açılır ama ilk denemede üzerine atamayabilir. Buraya bir çarpıp dönmesi muhtemel. AKD'sindeki hisselerin diğer aracı kurumlara dağılışı da açıkçası bunu gösteriyor. Sanki yarın tavana yaklaşıp oradan sarsılabilir gibi bir göstergesi var. O nedenle kademeli işlem yapmaya özen gösterin. Bütün videolarımızda söylüyoruz. Kademeli alım ve kademeli satım borsada hayat kurtarır. Paranızı 3'e 4'e 5'e böldüğünüz durumda terste kalırsanız ekleme yaparak maliyetinizi düşürürsünüz. Ya da 3, 4, 5 parçada hisseyi elinizden çıkardığınızda hisse yukarı giderse elinizde hala satacak lotunuz olur. Aşağı inerse dediğim gibi nakitiniz olduğu için ekleyecek paranız olmuş olur. Yani kademeli alım satım yaptığınız zaman terste kalma ihtimaliniz her zaman daha düşük olur. Videonun başında söylediğim noktaya gelecek olursak 130-140 liralarda söylediğimiz kadar rahat şu anda hisseye buradan girin. Rahatça girebilirsiniz noktasında değiliz. Ama orta uzun vade düşünenler için elbette Gübretaş 200 liranın üzerinde de 2024'ün ilerleyen aylarında kalıcılık sağlayacaktır. Kısa vadede ise şu yaptığı %35, %40'lık yükselişin, son 5 gün içerisindeki %40'lık yükselişin kısa bir düzeltmesine girmek isteyebilir yarın. Temkinli olmakta fayda var. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Son olarak şunu da ekleyeyim, öyle videoyu kapatayım. Aslında kapatacaktım ama MSCI endeksine alındığını söyledim. Ama MSCI endeksinin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar vardır belki. Buna da birkaç cümleyle değinmiş olalım. Kanalımızda daha önce MSCI endeksinin ne olduğunu detaylı olarak inceledik bu arada. O videomuzu da izleyebilirsiniz. BIST 100 endeksi, BIST 30 endeksi nasıl biz burada işlem yapıyorsak bu MSCI endeksi de yabancı yatırımcıların işlem yapabileceği bir endeks. Bizim borsadaki şirketler için bir paket oluşturuyorlar. Bir Sepet oluşturuyorlar. Bu sepetin içerisine kendilerince uygun gördükleri hisseleri dahil ediyorlar ya da çıkarıyorlar. Mesela burada Margün Enerji'nin çıkarıldığını görüyoruz. Gübretaş'la birlikte pek çok hissenin de alındığını görüyoruz. Bu oluşturdukları sepete de yatırımcılardan gelen meblağları yönlendiriyorlar. Örneğin bir yatırımcısı 500 bin dolarlık Türk borsalarına yatırım yapmak istediğinde bu meblağı bu şirketlere, bu hisselere dağıtıyorlar. Kendi ağırlıkları oranında. Örnek veriyorum, Gübretaş'a %3 oranında, Hektaş'a %2 oranında belirledikleri ağırlık neyse o oranda gelen fonu dağıtmış oluyorlar bu hisselere. Dolayısıyla buradaki MSCI endeksindeki hisselerin yabancı yatırımcıya daha açık hale geldiğini, yabancı yatırımcının bu şirketlere yatırım yapmaya yöneldiğini söylemek yanlış olmaz. Az önce de söylediğim gibi mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölerek kademeli alım ve kademeli satım yapmaya özen gösterin. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman hisseleri satabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz ki videolarımızın devamı gelebilsin. Teşekkürler, bol kazançlar.